Bu Cumhurbaşkanımız önümüzde olduğu sürece bu Türkiye bir Türkiye daha olacak. Bunu kafanıza iyi sokun. İşte bu kadar abla. Gençler, gençler beni dinleyin beni. Zamana kadar benim yaşım, yaşım elli beş. Ben annem felçliydi götürdüm. Abla kaç para aldın? Eşim sırtımda. Ben mi?
Gider diyorsunuz. Tayyip Erdoğan gelmeden önce de bu vatan vardı.
Tamam, onun cevabını da vereceğim.
Bundan sonra da olacak. Bu ülkenin, bu ülkenin, bu ülkenin tek kurucusu Mustafa Kemal Atatürk.
Onun cevabı hazır, hazır, hazır. Hazır, görebilirim. Cevabını sana
Ben sana, sen bana den cevap.
Ben Atatürk'ümü de seviyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dinden siyaset olmaz.
Ama Atatürkçü diyenler, Atatürkçü diyenler, vatanı, bu vatanı mahvedenler, onlar Atatürkçü değil.
Siyaset olmaz. Olmaz. Ha? Bakın biz görün. Bakın bu vatan hepimizin. Ben vatan düşmanı değilim. Ben şehit ailesinden geliyorum.
Ha?
Ben sana bak şu anda da aynı.
Girebilir mi? Kapat bir çeneni ya.
Uslubunu düzgün konuş.
Bir önce sorumu bitireyim ben.
Önce uslubun düzgün olsun.
Ben bitireyim diyor.
Bak önce uslubun düzgün olsun.
Tamam,
Ben sana
Öyle geçelim. Dağılacaklar şimdi. Gelin dağılmayın gelin. Şaka yapıyorum.
Abi ben bir cümlemi tamamlayayım.
Sizi alalım.
Ben bir cümlemi tamamlayayım. Cümlemi tamamlayayım.
Buyur kardeşim.
Abi dediğine cevap vereceğim de. Şimdi kendi gençliğiyle örnek verdi galiba, değil mi abi? Kendi gençliğinden örnek verdin. Sonra dedin ki yeni hükümet düzelmeyecek dedin. Bak abi, aramızdaki fark ne biliyor musun? Sen gençken internet yoktu, medya yoktu. Ben şimdi bir giriyorum telefona. Amerika'daki yirmi yaşındaki çocuk, on sekiz yaşındaki çocuk hayatını yaşıyor abi. V R gözlüğünü takmış, uçak uçuruyor. Formula bire biniyor. Ha, istediği her şeyi yapıyor abi, anladın mı? Şimdi hükümet değiştiğinde ne olacak biliyor musun? Toplum baskısını ilk defa bu, bir dahaki hükümet yaşayacak. Toplum baskısını. Cidden.
Ben neden öyle? Kusura bakma. Amerika'da geçen bir kız konuşma yaptı. sekiz on yıldır oradayım dedi. Enflasyon kesinlikle çıkmıyor. Dedi ben geldim buraya, dolar ekmek bir liraydı, en fazla bir buçuk dolar oldu. Ama çalışıyorlar. Neden? İş var. on beş yaşındaki çocuk kalkıyor diyor. Yeni nesil çok çalışıyor. Biz de çok çalışacağız ama dediği gibi iş bulamıyor. Nerede çalışsın vatandaş?
Abi
Şimdi insanımız, tamam mı? Bizim insanımız fırsatçı. En ufak bir şeyde tehdit ediyor. Ben şimdi şuradan affedersin bir baklava tatlı sordum.
direkt fırsatçı diyemez.
Her seferinde on lira diyordu.
Direkt fırsatçı diyemez.
Şimdi bana diyor ki otuz lira kırk lira. Allah belanı vermesin.
Her şey bu kadar pahalıyken de ya her şey bu kadar pahalıyken de bu genç arkadaşlar çalışmak istemiyor işte üç bin liraya, dört bin liraya.
Dolar düştü. Niye düşürmüyorsun onu da? Ben şu anda kardeşim bak, ben gemiciyim, tamam mı? Ben gemide çalışıyorum. İnan Allah'a, Allah herkese nasip etsin. altı yedi bin lira maaşım var. Ve ona rağmen ben üç tane ülkeye kaçmaya çalışıyorum. Şu an ben Güzelyalı'dan geliyorum Almanya'ya gitmek için. Bir şirket var orada, götürmek istiyor eleman. üçüncü ay, dördüncü ay. Sanatkarım kardeşim ben. yirmi sene ömrümü verdim tersaneye. Gemiciyim, istediğin kaynağı da yapıyorum. Ama burada aldığımız yetmiyor. Benim sekiz nüfusum var. Ben yine de Rusya, şu anda Türkmenistan ve Almanya, üç tane işin peşindeyim. Niye çocuğuma bir ev bırakayım, bu zavallı kalkıp da sürünmesin. Yarın bir simit de satsa evi olsa geçinir. Ama bizim burada imkanımız yok. Adam en ufak bir şey dediğinde ya şu anda çocuk benim oğlan çalışıyor dört buçuk lira asgari ücret olacak diye üç tane adam işten çıkarıyorlar kardeşim. Nereye gidecek benim çocuğum on sekiz yaşında? Başka söyleyeceğim bir şey yok yani. Ben yaşadıklarımı söylüyorum.
Tamam, özür dilerim. Devam et.
Abi hükümet hükümet baskısını insan yaşamadığı için, toplum baskısını yaşamadığı için hükümet bu durumdayız. Abi ya ne seçimler kazanıldı abi. Yani şöyle bakıyorum, araştırıyorum. Abi yani mesela M H P'nin iktidar şey AK Parti'yle iktidar olduğu seçimde mesela bakıyorum abi. Abi diyorum nasıl kazandı ya? Yani böyle bir imkan yok yani. Bir insan da düşünüyorum şu yaşta diyorum ki ya nasıl ya hani dinle kitapla mı kandırıldı sadece bu insanlar? Yani dinle kitapla kandırılıyor abi.
Bu millet salak mı?
Salak.
Ya açıkçası
Salak.
Niye? Bu ülke salak mı? Din, dinle iman.
milletin
Bir şey soracağım. Sana bir örnek, bir saniye bir şey. Şimdi sana birisi dedi ki dinle imanla bahsetti. Gel dedi namaz kılacaksın dedi. Gidip kılıyor musun?
kendi tercihime bağlı. Kılarım veya kılmam.
Millete salak diyorsun ya. Birisi geldi kardeşim içmeye gidiyoruz dedi. Kalkıp gidip içmeye mi gidiyorsun ağzıyla?
Kendi şeyime bağlı. Seçime bağlı.
O inna seçenler de herkes kendi şeyiyle seçiyor. Tamam mı? İnsanlar böyle
Abi şimdi bir dakika.
Ha şimdi bazı
Bir dakika.
küçümsemeyeceksin.
insanlar var, cahil kesim var.
Şimdi mesela mesela
Cahil kesim olduğu sürece zaten, tamam mı? Her türlü fazlasıyla biliyorum sana. Sen rahatına bak, ben fazlasıyla biliyorum, tamam mı? Benim yaşım yaşım yirmi altı ama yaşım kadar da yaşanmışlıklarım var.
Ya. Bir şey söyleyeyim bak, bir insanı cahillikle kimseyi suçlayamazsın.
Sizler ya cahillik tamam suçlayamazsın da şu an cahil, cahillik üzerinden şey yoğunlaşmış insanlar.
Herkesin aklı kendine yetişiyor. Birini tutup da bir saniye bu ülkede birini tutup da evine götürdün mü kardeşim gel senin aklın yetmiyor. Gel ben seni evine bırakayım, bırakayım diyor musun?
Daha çok kişi ben götürdüm.
Var mı? Hani insana cahil diyorsun ya.
E
Bir insanlar bir o yasına seçen cahil diyorsun şu anda sen değil mi?
tamam e
Ben de diyorum ki hayatında kaç kişi tutup da elinden gel kardeşim sen evine götüreyim gel sen aklın yetmiyor diye kaç kişi
çok kişi çok kişi çok kişiye çok kişi çok kişiye çok kişiye bak bugün de dahil, tamam mı? Bak bugün de dahil, anladın mı?
Bak bir soru soruyorum sana güzel kardeşim.
Tamam ben de sana soru soruyorum, sen beni sen beni anlamıyorsun ki.
Cahil diyorsun ki ama ben soru cevap ver. Cahil dedin mi? İnsanlara cahil diyorsun. Ben de diyorum ki bu ülkede
Cahil kesimi var diyorum bazı, tamam mı? Cahil kesimi var.
ne diyorum? Kaç kişi tutup eli senin
İnsanlar neyin ne olduğunu
Tek tek
aklın yetmiyor diye.
farkına
konuşalım. Tek tek.
Bak soruyu birlikte.
varmıyor.
Elinden tutup evine götürdün mü cahil olduğunu biliyor musun?
Ha, götürdüm.
Ha, evini bulamadığından mı?
El, elinde, elinden tutup elinden tutup da tamam mı? Vallahi sen sen kendi zeki zannediyorsun.
Ben kimseye cahil demiyorum yalnız bak. Ben kimseye cahil demiyorum yalnız.
İnsanlar ya
Bak ben hiç kimseye cahil demiyorum. Kimseyi de küçümsemiyorum.
ya ben de sana diyorum ki bak sen anlamıyorsun işte.
Bak hiç kimseye cahil diyemezsin.
Ben sana diyorum ki
Bir saniye.
Bak hiç
Abla.
tamam ben sana cahil
kimseye cahil diyemezsin.
Sorunuz ne?
kesimi var.
Diyemezsin işte.
Ya ben de sana
Sakin. Bir
Herkesin bir
diyorum ki
dakika. Ablaya soralım.
aklı var diyorum ben de.
Bir saniye müsaade
Bir dakika. Sakin sakin.
Ha.
eder misin?
Abla şimdi dolar on sekiz liraya çıktı ya.
Evet.
Şimdi on bir liraya düştü ya abla. Ama fiyatlar hala...
Evet.
Bir dakika.
He.
Lütfen sakin olalım.
Evet.
Fiyat on bir liraya düştü ama fiyatlar hala aynı. Yüksek biliyorsunuz.
Evet.
Ee, düşmesi gerekmiyor mu? Ne düşünüyorsunuz? Ekonomik olarak.
Onların hepsi düşecek oğlum. Hepimiz bu Cumhurbaşkanımız önümüzde olduğu sürece bu Türkiye bir Türkiye daha olacak. Bunu kafanıza iyi sokun. İşte bu kadar abla. Gençler, gençler beni dinleyin beni.
Bir dakika, bir dakika. Demin alkışlayanlar niye bir daha alkışlıyor?
Bir adam daha gelmez Türkiye'ye.
Ne ayaksınız lan?
Bizim Türkiye'miz bir Türkiye oldu, bir Türkiye daha olacak. Bu Cumhurbaşkanımızı başımızda gezdirmemiz lazım. Bu zamana kadar, bu zamana kadar benim yaşım, yaşım elli beş. Ben annem felçliydi götürdüm.
Abla kaç para aldın?
Eşim sıfır.
Ben mi?
Terbiyesizlik yapıyorsun.
Ben Allah'tan başka bir şey istemem. Para nedir?
Bir dakika, bir dakika. Abla.
Benim vatanım önemli, vatanım.
Abla. Bir dakika. Ablacığım bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Ben
Dur, ezan okunuyor ya. Hemen bir üç beş dakika bir ara verelim. Ezan, ezan bitsin.
Verelim oğlum, verelim. Ben bu vatan için, vatan için canımı
Ezan okunuyor. Hemen devam ediyoruz.
Abla bir saniye.
veririm, canımı.
Tamam söyle, yok ben şu yakışıklı.
Bir dakika. Dur dur, şu an konuşmayalım.
Bak biraz bak bir saniye.
Şu an konuşmayalım abi.
Biz önce bir şey söyleyeceğiz. Abla kaç para aldın dedin ya.
Abi ya, yayına şu an ara verdik ya.
Şimdi az önce bir saatte kötülüyorsun. Bir, bir saniye. Siz kaç para aldınız?
Abi bir dakika.
Biz bir kuruş almadık abi.
Abi.
Nasıl yapabiliyorsun?
Ben, ben
Siz, siz vatanseverlik
Bir dakika, gel
beyefendi,
edebiyatı yaparsınız.
abi biraz
beyefendi,
Ha senin vatanseversin, biz
E, yok
beyefendi,
sevmiyoruz.
abi, yok yok siz vatanseverliğin edebiyatını yaparsınız.
beyefendi. Bak beyefendi, ben onun için de cevabımı vereceğim.
Gençlere yönelme. Ben ben bir şey söyleyeyim.
Aziz Allah Cennet Celaluhu.
Dediğim gibi he.
Heh.
Şu an ezan bitsin bir, çünkü
Heh.
Ne biliyor musunuz?
şey olmasın.
Sorun kimse vatana millete karşı değil. Biz biz hepimiz bu bu bayrak hepimizin.
Çok kısa zaten arkadaşlar, biraz sesli olalım.
Tamam.
Dur kardeşim, biraz açalım burayı.
Şimdi şöyle bir düşünce var.
Buraya bir... Abla sen buraya geçer misin?
Diyorlar ki Tayyip giderse
Şuraya geçer misin?
Anlamadım ki.
Bir saniye.
vatan gider diyorsunuz.
Bir dakika.
Tayyip Erdoğan gelmeden önce de bu vatan vardı.
Tamam, onun cevabını da vereceğim.
Bundan sonra da olacak. Bu ülkenin, bu ülkenin, bu ülkenin tek kurucusu Mustafa Kemal Atatürk.
Onun cevabı hazır, hazır, hazır. Onun cevabı hazır, göreceksin. Cevabını sana vereceğim ben şimdi.
Ben sana, sen bana değil cevap.
Ben Atatürk'ümü de seviyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dinden siyaset olmaz.
Ama Atatürkçü diyenler, Atatürkçü diyenler, bu vatanı, bu vatanı mahvedenler, onlar Atatürkçü değil.
Siyaset olmaz. Olmaz. Ha, bakın biz yönet bak. Bakın bu vatan hepimizin. Ben vatan düşmanı değilim. Ben şehit ailesinden geliyorum.
Ha?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Onda mısın? Şehitler benim şehidim, benim.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen değil. Senin cumhur...
Ha?
Bir saniye.
Bu vatanı kurtarmak için şehit oldu onlar.
Benim, benim cumhurbaşkanım. Bir saniye. Benim cumhurbaşkanım benim. Bir dakika, benim cumhurbaşkanım benim şehitime kelle diyemez.
Aynen öyle.
Senin, ben bir şey söyleyeyim mi sana?
Diyemez.
Tamam, bir dakika.
Senin Cumhurbaşkanın öyle bir insan değil.
Yönetim bakın yönetim yanlış.
Ben onların içindeyim, içinde.
Bak bak bak. Tek yüzük beyefendi.
He?
Tek yüzük.
Sen?
Adam
O, onu öyle o parmağı gösterme bana.
ben bir şey söyleyeceğim.
Bana gösterme.
Bak sana diyorum ki tek yüz.
Allah diyenden korkanlar bunu söylüyor.
Bir dakika.
Hayır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam mı?
Bir şey söyleyeceğim. Ya sesler anlaşılmıyor abi ya. Abi provoke etmiyorlar.
Bir saniye, bir saniye cevap.
Bir saniye. Bir saniye.
Biraz açın.
Hepimiz haramdan korkuyoruz değil mi?
Ya bak abla, abla bir dakika, bir dakika durur musun? Bir şey söyleyeyim.
Bir dakika.
Araya gireceğim. Hayır, böyle olmaz.
Evet, şimdi sana hepsinin
Böyle olmaz ya.
Bir
Tek tek
cevabını vereceğim.
dakika. Bir şey söyleyeceğim.
konuşalım ya.
Bir cevabını vereceğim ben.
Sonra biz
Bir şey söyleyeceğim.
Cevabını
Bak sakin bir
sıkıntıya giriyoruz.
vereceğim ben sana şimdi.
şekilde. Ben diyorum ki, ben diyorum ki, bakın, bakın.
Ben zamanında, bak benim annem felçliydi. Eşim benim eşim sırtını aldı, annemi hastaneye götürdü. Vakıf kurayı baydı o zaman. Ama ne yaptılar? Doktora girdim, dedim ki annem felçli, kalp raz ameliyatı olmuştu daha önce de. İçeri alır mısınız? Beşte bak, beşte milleti sordular böyle.
Şu anda da aynı. Şu anda da aynı. Paran yoksa öldür.
Girebilir mi? Girebilir mi?
Bak şu anda da aynı.
Kapat bir çeneni ya.
Bak, bak. Uslubunu düzgün konuş.
Bir önce sorumu bitireyim ben.
Önce uslubun düzgün olsun.
Ben bitireyim diyor.
Bak önce uslubun düzgün olsun.
Biraz sakin olun lütfen.
Ben
Tamam, özür dilerim.
Sakin olun.
sana saygısızlık yapmıyorum.
Özür dilerim ama bir kapat da olur.
Sen de yapma. Şu anda da bak randevu alıyoruz bir buçuk ay önce sonrasına.
Ama ben konuşayım sonra.
Yapma.
Onun cevabını söyleyeyim de sana. Ama şimdi var ya, randevu alıyorum ve gidiyorum. Acile gidiyorum, anında bakılıyorum.
Biz de bu
Anında bakılıyorum. Siz boş konuşuyorsunuz, boş.
Abla sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ya arkadaşlar.
yirmi sene önce yirmi sene önce bu ülkede hastaneye gittiğin zaman cebinde para yoksa hastaneden çıkamazdın.
Abi.
Çıkıyor muydu?
Biz söyle oğlum.
Habur kapılarından teröristleri Diyarbakır'dan içeri sokup lahmacun yedirenler bugün burada vatanseverlik edebiyatı yapmasın. Başka da bir şey söylemiyorum abi, sağ olasın.
Ne diyorsun ya, ben mi lahmacun?
Çözüm, çözüm sürecinde siz P K K'ya lahmacun ısmarlamadınız mı?
P K K. Ne?
Tabii.
Ne?
iki bin on ikide siz bunu yaptınız.
Sen oğlum yazık gençliğine be yavrum ya. Bu rahatı Abdullah Öcalan duymak istemiyor o. Onu. O kim ya? O kim ya o?
Adam terörist değil mi?
Terörist, terörist.
Abdullah Öcalan'a sayın diyen adam
Şöyle. Terörist. Benim şehitlerimin, benim şehitlerimi o bazı bakanlar var ya, benim şehitlerimi gözünün önüne almıyor. Benim şehidim yok ama bütün şehitler bizim.
Abla.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben Cumhurbaşkanımızı kimsesi, kimsesi kötüleyemez.
Kardeşim ya bırak bunu ya. Bak, bak şu mikrofonu aç sana.
Ben
Bir dakika. Hop. Bir susun abi.
oh!
Bir susun bak.
Polis gelecek ya.
Tamam. Bak. Konumuz ne bizim burada?
Bu T V ne T V'si oğlum bu?
Vatandaş T V abla.
Vatandaş. Ben vatandaş olarak ben her gün duam var Cumhurbaşkanıma. Benim çünkü zamanında yağ bulamıyorduk yağ. Bolluk var, masraf çok.
Abiler ya. Bir şey söyleyeceğim.
Allah'a emanet.
Abla abi bak bak bir şey söyleyeceğim.
Gel gel ablam gel gel. Gel ablam gel gel.
Hop. Bir dakika dur dur. Bir dakika dur ya abi. Bir dakika dur abi. Bir dakika dur. Şu kadar insan var. Bak. Şu kadar insan var, tamam mı? Herkes siyaset üzerinden bu vatanı konuşuyor, tamam mı? Yok Tayyip'iydi, yok Kılıçdaroğlu'ydu. Bu vatanın tek sahibi millettir. Bitmiştir, tamam mı? Bitmiştir, tamam mı? Kimse üzerinden, sağcısı solcusu üzerinden konuşamaz burada.